Yapacak bir şey yok ya, gel abi.
Gel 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 gel. Arkadaşlar arabaları buraya park ediyoruz ve yürüyoruz.
Evet, off-road'la başlıyoruz. Zor yollar denince aklınıza hemen neresi gelir? Doğu Karadeniz ve biz de nihayet Doğu Karadeniz'deyiz. Ardeşen'den yola çıktık sabah. Dün Ankara'dan geldik, tam sekiz yüz yetmiş bir kilometre yol kat ettik. Ardeşen'den yola çıktık. Yukarı çıkınca güzel bir yerde arkadaşlarla birlikte program açılış anonsumuzu yaparız diyorduk ama doğa fırsat vermedi. Hemen ilk yarıkla karşılaştık. Evet, zor yollar ve bizim için de sizin için de başlıyor.
Tamam.
Geçeceğiz, geçeceğiz.
Ben onu diyorum da şimdi hepsi geçer.
Hepsi geçer.
El, bir, bir, bir ağacı.
Biri geçerse birini çekecek.
Doğu Karadeniz'de ilk turumuzdayız. Saat şu an itibariyle on dokuzda yola çıktık. Yolumuzda ilk bir yarık çıktı.
Aman.
Çok fazla yağış olmamış ama son yağıştan kalan bir yarık bu. Bunu aşmaya çalışacağız.
Arkadaşlar hep beraber bir gönder.
Yok yok.
Dur dur. Vay! Aferin lan bu. Atla. Oradan biraz aşağı gel.
Haydi.
Buradan da.
Aşağıdaki kütükleri çıkararak engeli, yani yarığı doldurmaya çalışıyoruz. Onun üzerinden geçeceğiz. Ama bu arada Becem Ersoğlu araca dikkat et dedi. Kütüğü çekerken aracı aşağıya göndermeyelim. Çünkü V R C'de böyle bir kaza olmuştu. Dünya literatürüne geçmişti. Çektiği arabayla birlikte bizim Ahmet Tınkır'ın arabası aşağı uçmuştu. Kutuya çıkmıştı araç. Biraz daha. Hocam sen bunu tut hocam.
Şimdi düşüyoruz içine. İki paleti biri ters biri düz iç içe geçirip geniş yapabiliriz.
Evet,
Daha gerek yok.
Yok yok yok, gerek yok palet, gerek yok. Sar sen sar.
Hayır, var abicim, var.
Var mı?
Tekerlek oraya düştü mü arkası havaya kalkıyor sağa. Düşmemesi lazım tekerleğin aşağıya.
Dur o zaman. Biraz daha yukarı. Dur sayın ya oturacak. Taşı al abi, taşı al.
Biraz sola doğru olması lazım ucunun.
Bu tarafa abi, bu tarafa. Az gaz abi, az gaz.
Tamam.
Bir dakika. Palete. Bir dakika. Palete. Mustafa.
Direksiyonu böyle yap abi.
Ha, güzel.
Bas abi, bas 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 bas.
Fazla gerek yok.
Harika, harika. Bravo, bravo.
Benim kadar açık girmesin.
Mustafa, Mustafa'm neresi? Gel.
Geriye gelmen lazım.
Sen göster.
Yer bakmalıyım.
Gel bak, makas uygun.
Aha adam makasla tak.
Al canım.
Hazır.
Tamam. E, tamam. Şimdi bırak freni.
Bıraktım abi.
Tamam, sen hiçbir şey yapma. Az gaz çekiyorsun. Çek çek çek. Çek çek. Çek, çok güzel. Çek, çok güzel. Çek. Çek, çok güzel. Dur.
Bir saniye.
Bu paleti ayarlayalım mı? Gerek yok. Çek. Biraz bak bana bakıyorsun. Kolunu sok içeri.
Buraya bak.
Sol. Sol yapıyorsun direksiyonu.
Bir dakika, hop hop.
Hayır hayır. Hiç düşmez. Araba çeker onu. Yürü çeker. Yardım et. Yavaş yavaş yardım et. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Harika. Çok güzel. Aferin. Bravo. Tebrikler. Gelsin. Çok az yardım et. Çok az. Dur. Dur.
Dur dur, çevir çevir. Çevir lastiği çevir.
Sol yap. Tamam. Öyle tut. Ben onu ayarlayacağım. Tamam.
Bas abi, bas bas, Hamza yükle. Hamza yükle.
Tamam, çok güzel. Palet çok güzel.
Gerek yok, yavaş yavaş.
Küçük küçük yükle. Yükle. Yürü. Gerek yok.
Harika. Harika.
Tamam, yavaş. Yavaş.
Kaç ay ikisine getir tamam.
Hafif sol yap. Sol.
Yap yap.
Sol yaparım, sol.
Yap yap yap. Çok gazlama. Gazlama.
Aa, çok güzel. Dur. Abi şurayı bir ufak şey yapsam düşmez bence ya. Bas abi bas bas.
Gerek yok, gerek yok. Tamam, geçmiş olsun.
Harika.
Gel. Çok güzel. Evet.
Evet, Karadeniz e, kolay değil tabii. Biz diğer yerlerde offroad ararken burada offroad'dan başımızı kaldıramayacağız. E B C ilk engelle ilgili görüşlerini alalım. Araçlar ve sürücüler nasıl konuklarımız?
Ee, engelle ilk önce ilgili bir şeyler söyleyeyim.
He.
Uzun zamandır rastladığımız güzel engellerden bir tanesiydi. Biraz açıldık. Yani girer girmez böyle bir engele rastlamış olmak neşemizi yerine getirdi.
Hı hı.
Ee, aslına bakılırsa zor bir engeldi.
Hı hı.
Biraz uğraşmak gerekiyordu.
Bülent sen de gelsene şöyle.
Ee, burada kalabalık oluşumuzun avantajını yaşadık hemen. Hani biz bize olsaydık dört kişi o taşları oraya zor taşıdık aşağıdaki kütüğü.
Hı hı.
Yani daha çok uzun süre uğraşırdık.
Hı hı.
Ama e, buradan bize katılan arkadaşlar çok heyecanlılar ve e, keyifli bir grup.
Evet. Evet.
Hep birlikte el birliğiyle, yani kendini, kendini kenara çeken de yok içlerinde.
Hı hı.
Hepsi bir ucundan tuttu.
Evet.
E, ortak fikir geliştirildi geçiş tekniği hakkında. Sonra o gayet başarıyla uygulandı ve gayet güzel, kazası belasız geçtik.
Burada ne oldu? Yine bir şey var. Aa, baba.
Evet, burada fena bir heyelan olmuş.
Evet, bu bizi biraz aşar dediği, Becce'nin dediği gibi burada ciddi bir heyelan olmuş.
Buraya dozer geçmez abi ya.
Heyecan, bu heyelan bize biraz fazla heyecan verir. Onun için tekrar geri döneceğiz galiba ve orayı tekrar geçeceğiz.
Rider, dozer.
Geçer de bir beş saat uğraşmak lazımmış.
Evet. Bir, bir beş saatimizi alır burası.
Evet.
Yoksa bu ekip sağlam yani. Herkes taşı bir ucundan tutuyor. Evet, yakın bir geçmişte e, büyük bir heyelan olmuş burada. Tepe olduğu gibi aşağı inmiş. Yolu kapatmış. E, buradan geçilmez değil. Yukarıda çok sağlam ağaçlar var. Araçların hepsinde vinç olsa buradan geçilir. Fakat e, en az beş altı saatimizi alır. O da havanın kararması anlamına geliyor. Şu arada birkaç taşı çektikten sonra, ama burada vakit kaybetmeyeceğiz anlaşılan. Rehberimizin de önerisiyle başka bir yoldan gitmeyi deneyeceğiz.
Adam ne güzel boğaza ev yapmış.
Abi aşağıya bakmak istemezsin ya. Abi nasıl çay ekmiş oraya herif ya? Allah Allah, çay heyelanını da önlüyor belki de, değil mi?
Önlüyor.
Ha?
Şeyi, e, kök, kökleri çok derine gider şeyin.
Toprak toprak durmaz ki burada zaten.
üç metre falan derine iner.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın? Ne var ne yok, nasılsın?
İyiyiz.
Bir tanıyalım seni.
Benim Şerafettin Aslı Yüksek.
Nerelisin?
A, şey Bayırcık.
Hmm, Ardeşen.
Ardeşen Bayırcık köyündenim.
Evet. Ya bu güzellikte bu ağaçları niye yakıyorsun?
Şimdi bunu e, kivi direği yapacağız.
He.
Al, e, toprakta çürümesin diye bunu yaktık mı aşağı yukarı yüz sene ömrü artar.
Hmm.
Toprakta çürümez.
Evet, evet.
Yakılıyor. Onun he?
Suda da çürümüyor zaten böyle. Yakınca suda.
Su, su da geçirmiyor. Üstüne de şey süreceğim. Yanık yağı ya bilmem şey koruyucu.
Hmm. Hı hı.
Sürdüm mü bunu dayanır. Şimdi burası yüksektir. Kar çok yağar. Tel de gelmeyeceğim. Tek İtalyan tipi yapacağım bu.
Hmm.
İtalyan tipi. Türkiye'de emikilmemesi için mücadele.
Nasıl burada kivi iyi oluyor mu?
Kivi güzel. Kivi güzel oluyor. Buranın hem de lezzetli olur çok. Doğal şeyi var burada.
Kaç yaşındasın?
yetmiş beş yaşındayım.
Maşallah, maşallah.
yetmiş beş yaşındayım.
Allah uzun ömür versin.
He, yetmiş beş yaşındayım. Biz cümleten size de Allah uzunu versin.
Peki Allah uzun ömür versin, sağlık versin.
Sakalım kadar toruyun hepiniz. <laughs>
Buradan şimdi nereye gidiyoruz?
Ee, buradan şimdi e, zincir dediğimiz yer, yani bu bir e, bağlantı noktası.
Hı hı.
Oraya gideceğiz. Ee, oradan Tiprona yoluna, oradan da Dutke dediğimiz Tunca beldesine gideceğiz.
Hı hı.
Ee, Tunca beldesinden sonra zamanımıza göre, e, havanın kararma durumuna göre ya e, Sırt Yayla'ya doğru devam edeceğiz, E, dere mezrasına e, ya da oradan Ardeşen'e dönüşe geçeceğiz. Yarın için yeni bir rota çizeceğiz.
Evet sevgili seyirciler, bugüne kadar çok yoğun bir şekilde programımıza katılmak için talepler vardı.
Ee, biz de bunları elimizden geldiğince cevapladık. Gerek güvenlik, gerek de programımız formatı açısından şu ana kadar e, konuk kabul edememiştik. Ama bu bir ilk oldu. E, nasıl oldu bu arkadaşların bize katılması?
Aa, bu arkadaşlar e, Ardeşen'de kendi e, aralarında bir kulüp kurdular.
Hı hı. Evet.
E, Offroad kulübü. E, zaten burada şey çok moda. Bu eski tarz jipleri alıp e, bunları e, yeniden yapmak e, çok moda.
Hı hı. Yürütmek.
E, bu arkadaşlar da böyle bir kulüp kurma çabasındalar. Daha tam kurmuş değiller.
Hı hı.
Belki biz onlara bir öncülük yaparız, biraz heveslendiririz.
Evet.
E, hepsi daha önce böyle dağcılık, avcılık, e, rafting gibi işlerle uğraşan arkadaşlar.
Hı hı.
Aralarında tamirci olanlar var.
Hı hı.
E, tamamıyla aracını kendisi yapan var. E, keyifli arkadaşlar, heyecanlı arkadaşlar, Mehmet abinin dediği gibi.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hayırdır? Hep beraber toplanmış fotoğraf çektiriyorsunuz.
Ee,
Ya biz
Biz de piknik
Özel bir
e,
yapmaya geldik buraya.
bir hepsi kız kardeşler, bu da kardeşim.
Biz gezmeye geldik, buranın kızlarıyız. Bizim köy burası.
Nereden geldiniz?
Ne bileyim, Borçka'dan gelmişiz, Ardeşen'den gelmişiz, İstanbul'dan geldi ablam.
Köyümüz burada, baba evi burada.
Köyümüz burası.
Evet.
Babamın evi burası. Bizim ormanlarımızı görmek istedik.
Bak
Özlediniz galiba.
Özledik, yirmi senedir gelmemişiz.
hem de nasıl, ne kadar güzel yani. Dünyalar bizim oldu burası.
Evet.
yirmi senedir gelmemişiz buralara.
Ne kadar güzel.
Niye yirmi senedir gelmediniz peki?
Feyza televizyona çıkacaksın.
yirmi üç sene oldu gelmemişiz buralara.
Atma o kadar canım.
Uzaklarda, uzaklarda kaldık onun için.
Misafir arada geliyor işte böyle misafir olarak geliyor.
Yok, bu tepelere hiç çıkmamışız.
Bu yamaçlarda çay nasıl zorlanmıyor musunuz o inip çıkmada?
Şey, ablam cevaplandırsın.
E, alıştık.
Ya alıştık ayağımız.
Yamaçlardan alıştın mı gezebiliriz.
Çay millet şimdi arabayla taş.
Başka ne yapıyorsunuz?
E başka en çok çayla uğraşıyor.
Fasulye diktik, şimdi topladık.
Tarihi kemer köprüler e, bu bölgede Doğu Karadeniz'de hem e, Laz hem Ermeni hem Gürcü hem e, Rum ustaların e, ortak mimarilerinden biri, mimarisinden biridir. E, bu geçit vermez derelerdeki ulaşım e, yolları üzerine yapılıyor. Özellikle e, yayla göçlerinde e, kullanılır bu yollar. Yani köyden yaylaya e, göç rotaları üzerine e, yapılır. E, bu da e, yaklaşık iki yüz yıl, üç yüz yıl öncesine tarihlendirilebiliyor. E, oldukça sağlam köprülerdir. E, bu köprülerin e, özelliği e, ortadaki taşların en son konması. Dolayısıyla köprü birbirine baskı yaparak e, çökmesini engelliyor. E, bunun bazı mimarileri e, iki kemerli olanları var. Nadir de olsa ama geneldeki e, yapı budur.
Sabah kahvaltısıyla duruyoruz. Saat bir. Ee, Bülent'in dediğine göre yaylada bizi mıhlama bekliyor. Mıhlama nedir? Bilen bilir ama bilmeyen için bir de onu söyleyelim.
Muhlama e, köy peynirinin köy tereyağında eritilmesidir. E, buna biraz bazı yörelerde mısır unu, bazı yörelerde un katılır. E, biraz su katılır. Son derece lezzetli ve e, tavadan yenmesi güzel olan bir Karadeniz mutfağı biraz e, fakirlikten çıkan bir mutfak. Mısırın, peynirin ve e, hamsinin çeşitleriyle yapılan bir mutfak. Ama yine de oldukça lezzetli.
Tabii. Ne kadar zamanınız geçiyor burada?
Burada mı?
He. Yani ne zaman gelir, ne zaman gidersiniz buraya?
Burada ilkbaharın geliyoruz. Bir daha bu bir ay sonra falan Kasım'da.
Ta ilkbahardan Kasım'a kadar buradasın sen.
Burada, burada yaylada, burada.
He.
Ondan sonra Ardaşlı'na, kişinin Ardaşı'ndayız.
Ki gençliğinizden bu zamana kadar burada neler değişti?
Bunu. Burada mı? Gençliğimizde burada neler değişti şöyle diyeyim sana. Burada eskiden gelseydim buradan affedersin hayvanla dolaşamazdım yani.
Hmm. Ne,
Ehli hayvan. Hayvancılık oluyordu. Şimdi hayvancılık geçti. Yok hayvancılık yok.
nedir buranın güzelliği sizi çeken?
Buranın, buranın güzelliği suyu veya havası.
Bir teyzemle sen kalıyorsun galiba.
Evde teyzeyle ben kalıyorum tabii başka.
Peki hastalık hastalık ne yapıyorsunuz burada?
E hastalık oldu mu ben bu halen bugün ben Ardaş'ından geldim.
Çok zor gitmek.
Bu akşam Ardaş'ındaydım.
He.
Hastalık oldu mu hemen git Ardaş, araba şurada git.
Ne kadar zamanda gidiyorsunuz? Biz bayağı bir zor geç geldik yani zor geldik.
E, aşağı yukarı bir buçuk saat iki saate gelebiliyorum Ardaş'ından buraya.
Hmm. Kaç kilometre?
kırk iki kırk beş kilometre falan.
Peki, size kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah uzun ömür versin. Sağlıkla, sıhhatle.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah sizden razı olsun.
Sağ olun.
Ardeşen'e bağlı Dutha beldesinin e, dere yayla, dere mezrasındayız. E, burası yaklaşık bin iki yüz metre irtifada. Mezra burası, yani yaylacıların yaylaya çıkmak için kullandığı e, bir basamak. E, zaman olarak daha e, az süre kalırlar. Burada da yaylaya çıkış hazırlıkları yapılır. İşte e, bir ay civarında mezrada kalınır. Burası daha çok tarım ve tahıl ambarı olarak kullanılıyor. Mısır ve otların e, kurutulması, e, depolanması için e, kullanılıyor. Hayvancılık tabii yine yaygın. Buradaki evler tamamen ahşap. E, hiç e, yapı bozulmadı. E, bu ağaç, evlerin tamamı kestane ağacından yapılıyor. Dış cepheleri kestane ağacından, iç cepheleri e, çamdan yapılıyor. Ve neredeyse bu evler iki yüz yıllık civarında.
Bir zor yolların daha sonuna geldik. Zor yollar tabii ki bitmiyor. Doğu Karadeniz'deki turumuza devam edeceğiz. Tabii ki onları da gelecek hafta sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.